Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Emre'den intikam şey alacağım, videosu çekeceğim. Bugün bana çok dayısına çok bir şaka yaptı. Ben de ondan intikamı almayı düşünüyorum. Bakalım neler yapacağım. Yani bugün yeğenimden intikamı çıkaracağım yani.
Dayıma çok fena şaka yaptım.
Şimdi hazır olun.
Dayıma bugün çok fena şaka yaptım. Çok da iyi şaka yaptım.
Şimdi Emre'nin odasına gidiyorum. Ama arkadaşlar benim şakam öyle pis olacak ki. Bekleyin yani.
Dünya haritasının var. <laughs>
Şimdi
Bak.
çok bir şakam olacak. Evet, hazırlık aşamasındayım. Evet arkadaşlar, kusura bakmayın bugün biraz şeyim yok, enerjim yok ama aha böyle enerji alacağım, böyle çekeceğim işte.
Dayı ne yapıyorsun?
Şöyle intikam çok acıdır. Geç kızım, git git. Ulan beni kurtar, ulan beni kurtar.
Arkadaşlar videoyu kapanış yapalım.
Evet arkadaşlar, kapatıyoruz ama şakalar devam edecek. Mutlaka takipte kalın.
Bana dayım şaka yapacağım derken kendisi şakalandı.